Traderlıkta hayatta kalmanın matematiğine hoş geldiniz. Bugün bu oyunda uzun soluklu olanlarla olmayanları ayıran o tek, basit ama acımasız gerçeği, yani sermayeyi koruma sanatını masaya yatırıyoruz. Ama başlamadan önce kendinize karşı dürüst olun ve şu soruyu cevaplayın. Üst üste sekiz kez yanılmaya, sekiz kez kaybetmeye gerçekten hazır mısınız? Bakın, bu bir eğer meselesi değil, bu bir ne zaman meselesi. Piyasalar bunu size yaşatacak. Önce çoğu kişinin düştüğü o klasik tuzağa, yani yıkıma giden yüksek riskli yola bir bakalım. Çoğu yeni başlayan trader ne düşünür biliyor musunuz? Büyük oynamalıyım ki büyük kazanayım. Ve bu düşünceyle her işlemde hesaplarının yüzde onunu riske atarlar. Kulağa cesurca geliyor değil mi? Ama aslında bu tam bir felaket reçetesi. Peki matematik bu işe ne diyor? Gelin şu rakamların soğuk yüzüne bir bakalım. on bin dolarlık bir hesabınız var diyelim ve o korkunç sekiz kayıplık seri başınıza geldi. Sonuç mu? Tam bir felaket. yüzde elli iki. Yanlış duymadınız. Sermayenizin yarısından fazlası, puf, buharlaşıp gidiyor. Bu sadece cüzdanınıza değil, moralinize, özgüveninize de indirilmiş ağır bir darbe. Tamam, tamam anladım. yüzde on çokmuş, yüzde beş yaparım o zaman diyor olabilirsiniz. Ama durun bakalım. yüzde beş risk bile sekiz kayıptan sonra hesabınızdan yüzde otuzluk bir parçayı koparıp alıyor. Bu şekilde trade yapmak resmen delilik. Peki, gelin şimdi bambaşka bir senaryoya bakalım. Akıllıca bir yaklaşımla küçücük bir değişikliğin nasıl devasa farklar yarattığını görelim. İşte karşınızda iki trader'ın hikayesi. Şimdi sahnede iki trader'ımız var. İkisi de oyuna on bin dolarla başlıyor. İkisinin de başlangıç stratejisi aynı. Her işlemde yüzde iki risk, kağıt üzerinde tamamen aynılar. Ama birinin zihninde her şeyi değiştirecek bir fikir var, adaptasyon. Ve işte ilk kayıp geliyor. Kaçınılmazdı. İkisi de iki yüz dolar kaybediyor, hesapları dokuz bin sekiz yüz dolara düşüyor. Tamamen aynı durumdalar. Ama işte tam bu an, yollarının sonsuza dek ayrıldığı o an. Biri aynı hatayı tekrarlarken diğeri bambaşka bir şey yapıyor. Hadi filmi ileri saralım ve o meşhur sekiz kayıplık serinin sonuna gidelim. Sonuçlar, yani aradaki farka bir bakın. Biri hesabından yaklaşık bin üç yüz dolar kaybetmiş, diğeri ise sadece beş yüz otuz sekiz dolar. Bu yüzde on üçe karşı yüzde beşlik bir düşüş demek. İnanılmaz. İşte bu tablo durumu daha net özetliyor. Trader birin yaşadığı hasar, Trader ikinin hasarının neredeyse üç katı. Biri hafif bir darbe almışken, diğeri resmen ağır yaralı. Peki, Trader ikinin sırrı neydi? Onu bu fırtınada ayakta tutan o basit ama inanılmaz güçlü kural neydi? Gelin riski azaltmanın gücüne daha yakından bakalım.
İşte o altın kural, o can simidi. Kaybettiğinde riskini azalt. Bu kadar. Hırs yapıp hemen geri kazanmalıyım demek yerine tam tersini yapıyorsun. Riskini azaltıyorsun. Riskini azaltıyorsun. Riskini azaltıyorsun. Peki Trader iki tam olarak ne yaptı? Çok basit. yüzde iki riskle başladı, ilk kaybı yaşayınca riskini hemen yüzde bire çekti. Bir kayıp daha mı yaşadı? Riskini bu sefer de yüzde sıfır nokta beşe yani yarıma indirdi ve o noktada kaldı. Bu kadar. Şimdi sıkı durun çünkü bu basit kuralın sizi ne kadar dayanıklı yaptığını gösteren sihirli bir sayı var. Ve o sayı yirmi dört. Ne demek yirmi dört? Şu demek, Trader iki yani riskini azaltan trader, üst üste tam yirmi dört kez kaybetse bile hesabındaki düşüş sadece yüzde on iki oluyor. Hatırlayın, Trader bir sadece sekiz kayıpta yüzde on üç kaybetmişti. Yani üç kat daha fazla kaybetmesine rağmen hala daha iyi durumda. İşte bu, hayatta kalmanın matematiğidir. Anlıyor musunuz? Mesele her işlemi doğru tahmin etmek değil. Mesele, yanlış tahminler yaptığınızda sizi oyunda tutacak bir kalkan inşa etmek. İşte bu, sizin tek savunmanız. Tamam, savunmayı öğrendik. Peki ya toparlanma? Kayıpları telafi edip tekrar eski gücümüze nasıl döneceğiz? İşte bunun için de bir strateji lazım. Geri dönüşünde bir kuralı var. Öyle hemen hadi yüzde ikiye geri döneyim diyemezsiniz. Riskinizi geri kazanmanız gerekiyor. Diyelim ki yüzde sıfır nokta beş risk seviyesindesiniz. yüzde bire çıkmak için o yüzde birlik seviyede kaybettiğiniz paranın yarısını geri almanız lazım. Aynı şekilde yüzde ikiye dönmek için de yüzde ikilik seviyede kaybettiğinizin yarısını geri kazanmalısınız. Kademeli, disiplinli bir tırmanış. Tekrar kaybederseniz ne olur? Hop, en başa dönersiniz. Risk yine yarıya. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Traderların sürekli aradığı o meşhur kutsal kase ne o zaman? Belki de sandığımız şey değildir. Unutun o yüzde yüz kazandıran sihirli indikatörleri. Traderlığın gerçek kutsal kasesi harika bir giriş sinyali değildir. Gerçek kutsal kase, sermayenizi koruma disiplinidir, akıllı risk yönetimidir. Çünkü bu disiplin size oyunda kalma gücü verir. Traderların yüzde doksanının neden kaybettiğini sanıyorsunuz? Çünkü bu maratonda çok erken tükeniyorlar. İşte bu strateji sizin finish çizgisine ulaşmanızı sağlar. Günün sonunda bu anlattığımız prensip, kullandığınız grafiklerden, giriş sinyallerinizden, her şeyden daha önemlidir. Bu, başarılı bir kariyerin mutlak anahtarıdır. O yüzden kendinize sorun. Paranız sizin kalkanınız. Peki siz onu nasıl koruyacaksınız? Unutmayın, bir trader olarak ilk işiniz para kazanmak değil, elinizdekini korumaktır. Artık bunun için bir planınız var.